Hep işte bunun ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz, Ömer yanında.
Arkadaşlar. Tabii ki de bir tane hesap satın aldım.
İnternet mi gitti?
Ben ne bileyim. <laughs>
Oyunumuzu İngilizce yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap full de full.
English Spanish. Bugün biz ne yapacağız artık?
Brawl Stars Plus.
Bakalım lan gitmemiş. Devam ediyor. Arkadaşlar bir Brawl Pass açtık. Yani Arden değil ben.
Ömer sayesinde.
Yani ben Arden değil. Arden alamıyorum anne baba korkusundan.
Yok para hem evet hem anne baba korkusundan hem de para korkusundan. Bir de dayak korkusundan.
Arkadaşlar kanalımızda görebilirsiniz. Minecraft kanalımızı. Başka neydi?
Bilmiyorum. Sen söyle.
Melon Sandbox. Evet. Melon Sandbox'ta görebilirsiniz.
Ben 90 biz bıraktık ya.
Yaptık ya.
Yaptık ama bıraktık. Artık yapmıyoruz.
Evet yaptık lan.
Yaptık.
Aha. Legendary.
Ya Legendary.
Legendary.
Oğlum senin ben götünü sikeyim. O koskocaman.
Lan küfür etme lan.
Pardon arkadaşlar. Koskoca efsanevisin lan. Hayır siz efsanevi. Uy epic.
Epic. Epic.
Arkadaşlar bu öyle bir değişik Brawl Pass Plus ki birkaç saat sonra yenilenecek, o yüzden tekrardan kredi alabileceğiz.
Arden.
Freeze'e bakalım. Freeze yok.
Arkadaşlar biz o arada bir şey yapmaya çalıştık.
Kulüpten çıkalım mı?
Arkadaşlar
Ömer kulüpten çıkalım mı?
git kapıya. Arden kulüpten çıkma.
Kulüpten çıkalım mı?
Ha, çık ya da çık ya da çık ya da.
Peki adını değiştireyim mi? Değiştir.
Çık ya da lan.
Tamam çıkıyorum. Evet arkadaşlar.
Leave. Habibi'ye gir Habibi. Habibi anne gerek minmek. Allah odur.
Oha %100'müş. Bana girebilir misin? Çünkü %100.
Giremeyiz.
Aa, giremiyorsun evet. Bu da %100. Allah'lar %100. Oh Allah'ın gücü işte.
Yapalım, biz yapalım.
Oha. 100 oldu. Ama kulüp sorumlusuyuz. En alttayız.
Aa, mesaj atıyorlar bak bak. Aha 100 mesaj kaçırmışız. Lan açsana lan kulübü.
Arkadaşlar.
Allah'ın dediği olur.
Arkadaşlar.
Peygamberimiz mi?
İlk başta acılı biber zannettim yedim.
Al.
Yedim ben bunu.
Ver bana.
<laughs>
<laughs> Ama bir videodayız. Bu ne la?
Arkadaşlar yerlenmiyor. Aldık 10 tane.
Oyuna gir artık. Arkadaşlar biz turşu yiyoruz. Biraz ağzını sapıtlatmaz. Bir de tokat atacağım, sapsapı.
Tamam. Cordelius'la girelim bir tane maça. Cordelius'la bir tane kostüm seçelim.
Kostüm alsana lan gir. Tövbe. Lan bu biber değil mi? Hadi salak mısın?
Yarrak gibi sen.
Ha!
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yarrak değil lan.
<laughs> Arkadaşlar maça girdik.
Oh! En tazesi bu. Ha? Sen? Kordalos.
Arkadaşlar Cordelius'la girdik. Ve bu oyun çok güzel.
Abi yemiyor, abi yemiyor.
Cordelis. Geberin geberin. Bu farklı bir tane Brawl Stars. Bunda herkes full oluyor. Herkes 40 level bir tane.
Al turşu.
Ben turşu çaldım.
Hıyar lan ne turşusu?
Ha buraya gibi. Bunun içine ne koydular ya? Arkadaşlar kazanacaksınız kazanın.
Küçük çocuk ya. Elindeki. Çocuk yani. Bu neye benziyor? <laughs>
Onun büyük hali.
Ben gerizekalı bir saattir videodayız ha.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar beni bakmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bitirmiyoruz ki videoyu gerizekalı.
<laughs> Bay bay. Hadi.
Cordelus. Oğlum bu ne biçim Cordelus ya? Kostümsüz Cordelus daha da güzel.
Bul bul. Ne biçim bulsun ya?
Bilal ben oynayacağım.
Ya.
Arkadaşlar ben bu beyinsiz Arden'i ne yapacağım? Çekil lan. Kamera düşmüş gerizekalı.
Arkadaşlar biz nasıl kayıt aldık? Ömer bizi nasıl kayıt aldık?
Önden alıyoruz gerizekalı.
Tamam dur dur dur. Arkadaşlar yenilenmiş.
Bir kere ben yapacağım. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ben bunu çok parayla aldım.
Arkadaşlar bak.
Çok yani.
Yani Brawl Pass Plus zor ama çok pahalı. Bir de üzerine yenilenen Brawl Pass Plus siz bilmiyorsunuz var ya.
Merhaba. Arkadaşlar. Merhaba. Bitti. Bitti.
Arkadaşlar.
Abone olmayı kimse
Baba git ha.
Bye bye. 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 Bye bye değil lan. Abone olmayı kimse.
Ömer sence videonun sonu.
Abone olmayı kimse.
Bak bir git lan. Ömer sence ne zaman videoyu bitirelim?
Bence de bir bu videoyu bitirelim.
Bence de. Ve yeni bir tane videoya yolculuğa çıkalım.
Bye bye.
Ve yine bu.
Bye bye. Bye.